Sigorta sözleşmesinin sona ermesinden sonra sözleşmenin otomatik olarak sigortacı tarafından yenilenmesine tecdit yani yenileme veya temdit uzatma denilmektedir. Temdit veya tecdit düzenlemesi asıl sözleşme hükümlerini içermektedir. Yenileme senedi ilk sigorta poliçesinin bir eki sayılmaktadır. Süresi dolan yürürlükteki poliçenin yerine yeni bir poliçe düzenlenmeyip sözleşmenin bir süre daha yürürlükte olduğunu gösterir. Sigortacı tarafından tanzim olunan bir belgedir. Yenileme senedi düzenlenen ilk poliçe ile aynı koşulları sağlamaktadır. Hukuksal olarak da poliçe ile aynı sonuçları doğurmaktadır. Yenileme senedi düzenlenirken prim ödeme şartı aranmadığı için sigorta hukukunda sigortacının sorumluluğu başlaması için gerekli olan prim ödeme koşulu uygulanmadığı için sigortacı tarafından poliçenin yenilenmesi uygulanmamaktadır. İlk sigorta poliçesindeki şartların değişmesi durumunda da yenileme senedi geçersizdir.